Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz havuçlu tarçınlı cevizli kekimiz. Yapılışına geçelim. Yumurtamın 2 tane kabıma aldım. Evet, çırpıyorum. Çırparken de içine bir tane vanilya atıyorum ki yumurta kokusu olmasın. Ben yumurta kokusunu hiç sevmem. Şöyle. Onunla beraber de çırpıyoruz. Sonra 1,5 su bardağı, biz biraz şekerli seviyoruz. Siz de damak tadına göre de şekeri aşağı yukarı ölçüsüne göre değiştirebilirsiniz. Güzelce çırpıyoruz. Evet, güzelce çırptıktan sonra her videoda heyecanlanıyorum arkadaşlar. Ne olur kusura bakmayın. Bir bardak sütümü ilave ediyorum. Bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar karıştırıyoruz. Evet, havucumuzu bir tane havucumuzu rendeledim. Orta boy. Bunu da ölçü olarak yapalım. 1, 2, bol cevizli olsun. 3 yemek kaşığı attık cevizimizi. Bizde kırılmış vardı. Şöyle ürün, bir yemek kaşığı da tarçın. Güzelce karıştırıyoruz. Tarçının kokusu çok güzel. Evet. Unumuza geçeceğiz. Şöyle ölçünü 1, 2, 3. Görüyorsunuz tepeleme. 4. Bakalım. İçine bir tane kabartma tozumuzu atıyoruz.
Karıştırıyoruz. İnşallah heyecandan malzemesini unutmam. Ki eksik unumuz şimdi ilave edeceğim. 5 ve 6. 6 tepeleme yemek kaşığımız kadar oldu. Bakalım kıvamına yetecek gibi ama dediğim gibi havucunu, cevizini, tarçınını siz istediğinize göre, damak tadınıza göre çoğaltabilirsiniz de, eksiltebilirsiniz de. Şöyle bakıyoruz ama hala un istiyor. Şöyle 7. Yavaş yavaş atalım. Sonra katı olur. Bunlar bence olacak artık. Şöyle göstereyim de kıvamını. Evet, kıvamımız şu şekilde. Kabımızı alıyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum yapışmasın diye. Şöyle her yerini yağlıyoruz. Her yerini güzelce yağladıktan sonra şöyle kenarı da yamuldu şeyimiz. Kabımızı alıyoruz. Dökmeden. Evet arkadaşlar, yarısını buraya döktüm. Ama benim kabım küçük olduğu için normalde bir tam kalıba, büyük olan kalıba yetiyor. Küçük olduğu için iki tane kalıba koyacağım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, normalde ölçümüz tam bir kalıp için ama benim kalıbım küçük olduğu için siz tam kalıba yapabilirsiniz. Küçük bir kek kalıbım var.
180 derece <laughs> 180 derecedeki fırınımıza yolluyoruz. 20-25 dakika bakarak pişiriyoruz. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Evet, kekimiz pişti. Birazcık da yanlarını kızarttık. Ama tabii o kadarcık olabilir. Evet, çıkardık. Birazcık şurası yapışmıştı kekimizin ama gayet güzel ve yumuşak olmuş. Şöyle de size de göstereyim ki hala dumanı çıkıyor. Evet, birkaç dilim kestik. Şöyle bakın, görün, yumuşacık ve tam kıvamında pişmiş. Şurası birazcık yapışmış ama olsun. Güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Destek